Lan haydi gelsenize, davetiye mi bekliyorsunuz?
Geldim geldim.
Diğerleri nerede?
Onların yevmiyeleri 3000 oldu ya. Özel arabayla geliyorlar.
Ulan şunlara bak. İşe turistik manda gibi geliyorlar arabalarına falan. Bunca zamandır inşaatçılık yaparım, ben bir arabayla gelemedim inşaata.
Onlar demir ustası dedik ya.
Yok ya.
Bundan olmaz.
Buranın manzarası güzel değil. Biz burada çalışamayız.
Deniz manzaralı bir inşaat yok mu?
Ulan kostümlere bak. Siz tatile mi geldiniz, çalışmaya mı?
Demir ustaları ya. Günlük 3000 alıyorlar.
He, iyi o zaman biz gidek. Hadi size kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bütün demir ustaları böyle emme bulamayız. İdare edeceğim.
Gelin gelin, gitmeyin ulan, şartlarınızı söyleyin.
Bir koli fanta.
Ben de dansöz alırım.
İş bitimi lokalde iyi bir yemek de yeriz artık.
Bir saatlik masaj öğle molalarında da ondayım.
Oldu. Üstünüze de 3 tane daire vereyim buradan.
4 olsun 4.
Olayım mı olmayayım mı?
He, verirsen.
Ne yapacağız lan bunlarla?
Kabul et emme, demir ustası bu, şakası olmaz.
Ulan şimdi seni de yiyeceğim demir ustalarını da.
Gidek mi?
Tamam, kabul ediyoruz.
Canım ne yapıyorsun?
Ne yapayım valla, inşaattayım.
Müteahhit misin sen?
Yok, <laughs> ben müteahhit değilim ya. Ne işim olur. Demir ustasıyım ben.
Güzelmiş.
Tabii canım.
Sarı kolanı eksik etmiyorlar değil mi?
Yok yok. Sarı kolam 7/24 yanımda. Aa, dur ustabaşı geliyor. Biraz gıcık da.
Ya onlar demir ustasıysa biz de mala vuruyoruz. 1500 yapıyor mu?
Git lan, sana ne zam yok. Kimden bahsediyorsun lan sen?
Kapat canım, ben 2 dakika ararım seni. Ne oldu ya, senden bahsediyorum.
Sen bana mı gıcık dedin?
Evet. Sana dedim.
Ulan ben senin...
Dur emmi dur, demir ustası o.
Ulan ben sana
Demir ustası yapma.
Ne oldu? Bir şey diyorlarsa çıkak ha.
Belli olur şimdi. Bir şey mi dedin canım?
Yok yok demedi demedi, gel gel.
Ulan sen bir araya mısın lan?
Gel abi gel. Demir ustası demir.
Saat kaç lan?
Yarım saat sonra mesai bitiyor.
İyi iyi.
Sen ne yapıyorsun?
Yarın buradan demir geçecek. Onun yerini yapıyorum. Bak aa, buradan böyle geçip o tarafa doğru gidecek.
Beni de aranıza alsanıza. Bıktım bu düz amelilikten.
Onu bizim şefe söyle.
Ne oldu lan? Sen anlıyor musun demirden?
Yok ama siz de pek anlamıyorsunuz gibi.
He, o da doğru. Bir iki soru sorayım, alayım seni. Bir kilo demir mi ağır yoksa bir kilo pamuk mu?
Ulan sizin gibi demir ustalarına katlanmak daha ağır.
Dur bir dakika usta ya. Pamuk tabii ki.
<laughs> Pamuk diyor.
<laughs> Salak lan bu.
Bravo, doğru bildin. Artık bizle.
Oley be. Kardeşler oto mu? Heh, o renci alıyorum taksitle. 3000 günlük.
Doğruymuş lan salak.
Ha, şaşırtmacalı sormuş. Biz demirciyiz ya, demir diye düşündüm ben.
Ultra akıllı saatime göre mesaimiz bitti. Daha hadi gidelim.
Ulan daha hiçbir iş yapmadınız. Nereye gidiyorsunuz?
Nasıl bir şey yapmadık ya? Oraya bir sürü demir yeri açtım.
Doğru söylüyor.
Sen nereye gidiyorsun lan?
Ben de demirci oldum.
Nereye gidiyorsunuz?
Mesai bitti.
Aa, ben daha yeni geldim ama.
Ay kıyamam. Bu kim?
İş güvenliği uzmanı.
Biraz daha çalışsanız olmaz mı?
Ben şefleriyim bunların. Konuşursam çalışırlar, çalışırız değil mi?
Çalışırız.
E çalışak bari.
Haydi çalışalım o zaman.
Haydi o zaman.